Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Güzel oyuncu Burcu Özberk El Ele dergisinin kapak yüzü oldu. El Ele dergisinden Burcu Özberk'in muhteşem fotolarını sizler için bir araya topladım. Umarım beğenirsiniz. Burcu Özberk'i çok beğeniyorum ve oyunculuk performansını da gerçekten çok beğeniyorum. Ee, bu aralar Aşk Mantık İntikam dizisinde de gösterdiği performansıyla sıkça konuşuluyor. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.